Gibi ee, bir saniye bir şey deniyorum. Burak arkadaşım ve ben gördüğünüz gibi şu ilerideki köyden bu arazi alanlığa geldik. Burak şey açık mı?
Em, bakıyorum arkadaşlar, açık ve em, şimdi artık yazabilirsiniz.
Tamam, merhaba biraz. Yaz bir. Şeyler biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle güzel bir alandayız. Yorumları açtım şimdi. Ee, Burak yazdın mı?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o Ottoman Empire Edit yazan benim bu arada.
Heh. Evet.
Abone olun.
İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Yorumlara isterseniz bir şeyler yazabilirsiniz. Sohbet edebiliriz. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bisikletlerle süreceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir alanda sürüyoruz. Hayırlı cumalar, on beş Temmuz'unuz mübarek olsun.
Evet arkadaşlar.
Aleyküm selam İbrahim. Aleyküm selam. Nasılsın? Gördüğünüz gibi şu anda böyle sürüyoruz. Kanalımın şu anda yüz bin, sekiz bin abonesi mi? yüz binden fazla abonem var. Ee, evet, bu için hem size çok teşekkür etmek istiyorum. İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sağ ol. Gördüğünüz gibi şurası da mısır tarlası. Yayınımıza geldik. Birkaç dakikalık yapacağım. on beş Temmuz. Bugün on beş Temmuz. Bayağı bir değerli bir gün. Ee, kaç yüz şehit olmuştu? iki yüz bir şey mi ne şehidimiz vardı. Merhaba Eren, nasılsın? Bayağı iyiydi. Gördüğünüz gibi. Nereye mi gidiyoruz? Şu anda e, ben ve Burak Almanya'da yaşıyoruz. İleride e, bizim köyden e, şey e, neydi ya, komşu köyüne geldik. Komşu köyünden geri eve gidiyoruz şu anda, sürüyoruz bisikletlerle, gördüğünüz gibi yoldayız. Şuraya müzik boksu da almıştım. Osmanlı marşıyla köye girişimizi yapıyorduk yani. Gördüğünüz gibi şu arası da hep otluk alan. Umarım iyi çekebiliyorumdur. Umarım canlı yayında hoşunuza gidiyor. Gidiyordur. Sorusu olanlar yazabilir ya da belki e, bazıları asker videolarımı da tanıyordur. YouTube'da asker videoları da çok çekiyorum. Günde en azından iki üç tane çekmeye çalışıyorum ve yapıyorum. Sağ olasın. Ben de seni seviyorum can kardeşim. Hepinizi seviyorum. Hepinize selamlarımı aktarıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi Ne olur. Ne olur yazmışsın. Gördüğünüz gibi üç dakikalık canlı yayınımız sürüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda beş kişi canlı yayında. Azıcık az kişiyiz ama olsun. Yani şu manzaraya bakın. Kaç abonesin? yüz bin aboneye geçtim. Hedefim inşallah bir milyon. Yani hedeflerimi hep yüksekte tutuyorum. Ee, hedeflerinizi hep yüksekte tutun en iyisi. Ben de yani YouTube'a ilk başta hatta bir abonem vardı. iki, üç öyle öyle ilerliyoruz işte. Hedeflerinizi hep yüksek tutmalısınız. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz Alpay'la hep beraber büyüdük kanallarla.
Evet.
Hep beraber video çekip başladık. Tabii Alpay'ın benden büyük oldu. Benim Alpay'dan büyük olduğum yani abonelerle alakalı yerler, yerler de vardı. Günler de vardı. Ama tabii Alpay maşallah kanalı bayağı büyüdü.
Evet.
Artık Allah izin verse yüz bin abonelik play button'ı da alacağız.
Evet.
Yani YouTube gönderirse Allah izin verse.
Abone olmuşsun. Ee, şeyde gördüm. Yazmışsın yorumlara. Çok teşekkür ederim. Her bir abone bile çok önemli benim için. Çok teşekkür ederim. Abone olur musun? Tamam kardeşim. Ee, az kaldı sonra inşallah sana da abone olurum. Bisikletlerden ineyim. Sonra inşallah sana da abone olurum. Gördüğünüz gibi. Şu anda canlı yayınımız beş dakika mı ne sürüyor? Aboneyim ben de. Ne kadar teşekkür etsem azdır hepinize bakın. Hepinizi o kadar çok seviyorum ki böyle aboneyim yazdığınız bile böyle bilmiyorum başka bir mutluluk. Beni gerçekten çok sevindiriyorsunuz. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Gerçek diyorum. Sağ olun, sağ olun. Burak yukarıya mı sürecektik ya da?
Ee, bilmiyorum. Yukarıya sürsek de olur ama sağdan gidelim bence.
Evet. İyi ya, sağdan gidelim.
Şimdi telefonda falan zor olur.
Evet. Evet işte gördüğünüz gibi akşam.
Arkadaşlar beni duyuyorsanız e, Almanya'da oturan birileri var mı sizden? Yorumlara yazar mısınız?
İşte ben de sizi teker teker seviyorum. Gördüğünüz gibi akşam sohbetimiz de böyle devam gidiyor işte gördüğünüz gibi akşam sohbetimiz. Akşam sohbetimiz bayağı iyi. Videolarını seve seve izliyorum ailecek. Çok teşekkür ederim videolarımı izlediğin için. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Umarım hatta videom hoşuna gidiyordur. Burak yanlış mı geldik?
Yok hayır, buradan düz gidiyoruz.
İyi. Umarım videon hoşuma gelmiştir. Nerelisin kanka? Ee, annem Nevşehirli, babam Yozgatlı. Memleket oraya yani anladın. Evet. Umarım canlı yayınım da hoşunuza gitmiştir. Şöyle birkaç dakika çekiyoruz. Hem yazmışsın.
Ben Almanya'da yaşıyorum. Ama bu yıl yine Türkiye'ye gidecek. Ben Azeri. Azerbaycanlı mısın? Maşallah. Ee, kardeş ülkemiz. Azerbaycanlıları da tabii çok seviyoruz. Buradan selamlarımı iletiyorum. İki devlet, tek millet. Öyle miydi?
E, yok.
Ya da yok.
Bir, bir devlet iki yok. Yok, iki devlet tek millet, evet öyleydi.
Evet, iki, Burak ve ben de karıştırdık.
Arkadaşlar <laughs> yorumlara yazın neydi ya?
Evet, şu anda biz de karıştırdık.
Evet, Azerbaycan Türkiye kardeş.
Evet. Evet, tabii Azerbaycan, Türkiye kardeş. Umarım şöyle canlı yayın hoşunuza gidiyordur. Doğayı seyrederek sohbetlerimizi ediyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle de azıcık yolumuz kaldı. Abone olmamışsınız. Kardeşim ben sana az kal sonra abone olurum inşallah. Şu anda bisikletteyim çünkü gördüğün gibi. Şu anda bir elle telefonu tutuyorum. Bir elle de abone olmak zor.
O abone olmadınız diyen kardeş kim?
İki devlet bir millet.
Ben abone olayım hemen.
Evet, Burak kardeşimiz de abone olsun. İki devlet bir milletmiş. Burak öyle yazdılar. İki devlet bir millet.
He. Doomsday B S.
Azerice yazdı. Az Azerbaycan şeyi yazmış.
Oskus Oskus Fan.
Şöyle şu manzaraya bir bakın.
Ona abone oluyorum hemen.
Oh. Şöyle gördüğünüz gibi manzaralı. Bayağı güzel. Şimdi devam edeceğiz. Oldum. Kimin sütü?
Ben süt gidiyor.
<laughs> Daha demin şu ilerideki köyden ineklerin olduğu yerden süt almıştık. Evet, umarım video işte şöyle hoşunuza gidiyordur.
Arkadaşlar em, ya, em, yani kamera falan sağa falan kayıyorsa bize söyleyebilirsiniz. Yani yolu görmek istiyorsanız hemen söyleyin. Hemen kamerayı falan em, şey yaparız.
Evet. Ben video çekiyorum mu ne yazmışsın? Sen de mi YouTube yapıyorsun? Sana da abone olurum inşallah sonra. İnşallah hepinize de abone olurum. Unutmazsam tabii ki de. Şu anda çünkü bisikletteyiz. Kaybitor abone olun. Şöyle gördüğünüz gibi. Yo, sorun yok. Kamera tam yerinde.
Tamam.
İyi, tamam, iyi o zaman.
Tamam kardeş.
İnşallah hoşunuza gidiyordur canlı yayın. yedi kişi bak şu anda. Burak devam gidelim mi? Ne diyorsun?
Em, devam edelim hemen. Şu em, Oskus Fan'a hemen bir abone olun.
Hı.
Hemen devam ediyoruz.
Tamam. Siz de gördüğünüz gibi şu manzaraya bakabilirsiniz. Manzara bayağı güzel.
Video.
Oskus fan sana abone oldum.
Hı?
Ee, üçüncü abonen hayırlı olsun.
Videoyla tam
İnşallah sen de bak Oskus fan hiçbir zaman e, hayallerinden ayrılma. Ben de hep bir iki aboneyle başladım. Sen de inşallah büyürsün böyle.
evet. Kardeşim İbrahim daha demin videomu ne yazmışsın onu tam anlamadım herhalde. Tam ne kastediyorum bilmiyorum ama gördüğünüz gibi şu manzara bayağı güzel.
Ben video çekmiyorum diyor.
He. Ha tamam. Şimdi anladım. Tamam Burak, gel devam basalım bisikletini istiyorsan.
Tamam. Hemen bakıyorum.
Evet, biz de Burak ve ben yola devam koyulacağız. Şimdi gördüğünüz gibi. Umarım tabii dediğim gibi yine video hoşunuza gidiyordur. Sizin memleketlere nasıl gidiyor? Nasıl günler ilerliyor? Video çekmiyorum abi. Tamam kardeşim. Oldu. Gördüğünüz gibi bugün de hava gördüğünüz gibi sipsicak. Ortada birkaç tane bulut var. Burası bulut var.
Tamam Alpay sürebilir.
Tamam hadi gel basalım. Tamam şöyle bir elle direksiyonu tut, bir elle de kamerayı tut.
Ben e, bu arada ben chat'e bakıyorum yani e, şey olanlara hemen bakıyorum yorumlara.
Evet. Ana baba tarafı Adana, kardeşimle mi Antalya? Antalyalı çok duymadım Antalya'dan. Adana ve Antalya güzel. Gördüğünüz gibi şöyle bisikletlerle de sürüyoruz Burak ve ben. on dakikaya geçtik. İlk kereminde böyle en çok canlı yayın yapıyorum. Umarım en çok da bu hoşunuza gitmiştir canlı yayınım. Çok kişi içeride olmasa da umarım hoşunuza gidiyordur yani. Şurası ne? Ee, burası ne ya?
E, burası e, çiçek, ne bileyim bitki falan dükkanı.
Ya doğru, bitki falan satıyorlar.
Yani çiçek falan alabiliyorsun yani.
Evet.
Büyük bir firma.
Şöyle.
Alpay düz gidiyoruz.
Camiye de yaklaştık. Buranın da camisi çok güzel. Sağ ol. Burak, camiye yaklaştık değil mi? Şurası cami.
Ee, evet yaklaştık.
Buradaki camimizi de e, gösterirsin inşallah. Fabrika orası. Tamam. E, sen istediğin sohbete çıkarabiliyor musun? E, şöyle ileride de camimizi gösterelim size.
Doomsday kardeşim, hayır orası fabrika değil. Ee, orası sadece ya büyük. Şimdi küçük demeyeyim.
Bitki fabrikası gibi bir şey.
Bir tane ya fabrika değil de büyük bir tane bitki dükkanı. Yani sadece bitki falan alabiliyorsun.
Evet.
Fabrika gibi bir şey değil.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Ama sorun bir şey sağ ol.
Ha, anladım. Gördüğünüz gibi bisikletleri de, de sürüyoruz. Şöyle, Burak şuradan gidiyorduk ya. Zaten başka yol yok. Şöyle. beş like'ımız olmuş. Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi. Cevap verir misin? Kardeşim e, yorumun gitmişti. Bir daha yazar mısın? En üstte e, tam okuyamamıştım. Bir daha yaz, cevabını hemen vereyim. Çok güzel. Kardeşim yorumu yazdıysan yolla, istiyorsan okuyayım. Gördüğünüz gibi şurası da ağaçlık bölge.
Ee, İbrahim kardeşim, e, e, moderatör olunca her şeyi ben de çıkarabiliyorum. Yani şu an sadece Alpay yorumlarda mesela saygısızlık ya da siyasetten falan bir şey konuşursa o zaman Alpay o yorumu istediği zaman silip banlayabiliyor. Ama Allah izin verirse şu an Alpay'la moderatör şeyi yapmayı planlıyorum ben. Olursa ben de silebileceğim.
Neresi? Buraları. Burası e, Al, Burak ve ben Almanya'da yaşıyoruz ama Türk'üz. Abi seni çok seviyorum. Sağ ol, ben de seni. E, kardeşim burası Almanya gördüğün gibi. Güzel göl. Şöyle. İşte camimize de az kaldı. Geldik, ileride camimiz. Böyle sürüyoruz gördüğünüz gibi. on dört dakikaya da yaklaştık. Umarım hoşunuza gidiyordur işte. Şöyle. Oha, olduğunuz, olduğunuz yer Almanya mı? Evet, Almanya kardeşim. Burası Almanya. Ama az kaldı yine Türkiye tatile geleceğiz. Sen istediğini sohbetten çıkarabiliyor mu? Burak tam ne demek istedi? Sen istediğini sor.
Ee, İbrahim kardeşim evet e, sohbetten istediği zaman çıkarabiliyor ama bu bunun nedenleri var.
Ha öyle.
Mesela e, küfür ettim mi ya da siyasetten falan konuşulmayacak şeyler konuştum mu o zaman çıkartma zorunluyuz YouTube şeyinden.
Hı? Hı hı.
Yoksa YouTube bizi banlıyor.
Burası da camimiz gördüğünüz gibi. Selam size ve Almanya'ya. Aleyküm selam. Kardeşim Yozgat mı ne bir şey yazmıştın. Tam okuyamadım. İstersen bir daha yaz.
Ee, şey yazmış.
Ne yazmış?
Kanka Yozgat zannediyorum yazmış. <laughs>
Evet, Yozgat'a ilerisi benziyor herhalde. Babam da Yozgatlı. Annem Nevşehirli. Burası da bizim camimiz, Almanya'daki camimiz gördüğünüz gibi. Bu Mittwoch Perşembe oluyordu değil mi?
Ee, Mittwoch, Perşembe.
Evet.
Hayır hayır, Mit Donnerstag Perşembe oluyor.
İki gün. He.
Anlamadım dediğini.
Çünkü o sana
Ee, anlamadım de dediğini.
çarşamba oluyor.
Anlamadım dediğini. Burak ya da tam neyi anlamadın ki ya da
Ee, kim kim yazmış? Neyi anlayamadım?
bilmiyorum. Ee, şey yazmış İbrahim.
Ee, anlamadım dediğini yazmış.
İşte neyi anlamadı ki tam olarak.
İbrahim kardeşim neyi anlamadın? Yine söyleyebilir misin lütfen?
Evet. Bu arada iki gün önce e, okula gidiyordum normalce ne. O ara e, Almanya okuluna bayraklar alabiliyordun. Yani bildiğin hangi ülkeden geliyorsan o bayrakları alabiliyordun.
Alpay ee, şey Elceniyo seksen bir amcan nereli yazmış.
Benim amcam.
Evet, amcan nereli?
Benim amcam da Yozgatlı. Ee, işte iki gün önce okula gidiyordum. Bayrakları alabiliyorduk. Almanya'da, Alman bir ülkede sohbetiniz ve e, geçtiğiniz çok hoş ve güzel. Sağ olasın. Sohbetten çıkarmayı. E çıkarmayacağız daha kimseyi. İstediğiniz gibi kalabilirsiniz. E, neyse iki gün önce okuldaydık. Türk bayrağı aldım okula. Çok şey aldı. Bayrakları alabiliyorduk. Almanya'daki bir okulda o kadar çok Türk bayraklarla gezdi ki yani anlayacağınız elli Türk bayrağı ve yedi Alman bayrağı mı ne vardı? Okulu Türk bayraklarıyla kuşattık. İstiyorsanız e, kısa video çekmiştim. Short video. Oradan da bakabilirsiniz. Yazmıştım. Almanya'daki okulu fethettik. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Yani bildiğiniz Almanya'daki okul Türk kaynıyordu. Bayağı güzeldi o gün. Ben Ermendeyim. Ha ha ha. Ee, onu yazmışsın yoruma. Burak şu anda geldi.
Ee, İbrahim kardeşim bunu ne anlamda demek istedin? Yazabilir misin lütfen?
Tam anlamadım.
Yoksa sana time out vereceğiz.
Daha hiç kimseye
Lütfen saygımızı bozmayalım. Saygılı konuşuyoruz.
şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İler, Burak ileride lambaya basalım. Yollardan geçmeliyiz. Sesim iyi geliyor mu şu anda tam bilmiyorum ama yorumlara bir yazın istiyorsan sesim iyi geliyor mu? Tam bilmiyorum ama sesim sesim iyi geliyor mu? Efendim? Evet döneceğiz şimdi. Lambaya basalım. Lambaya bastık. Şöyle duralım. İyi geliyor. Çok iyi geliyor. Devam. Tamam. Canlı yayınımızı birkaç dakika daha yapacağız. Sonra çıkarız herhalde. Efendim. Beni çek.
Tamam, yapma. Ermeniyim güçlü. Kardeşim yani Ermenistan güçlü, Türkiye Azerbaycan zayıf yazmışsın.
Ne oldu? Ya annem geliyorum şimdi. Nasıl kaldı ya?
Ama bence saygı duymalısın. Türkiye Azerbaycan'a saygı duymalısın. Bence ben öyle diyorum. Şimdi tartışmak istemiyorum tabii ki burada. Evet. Şöyle devam gidelim. Gördüğünüz gibi sekiz kişi bakıyor canlı yayınıma. Bir saniye Burak durmuş olur. Bir saniye bekleyelim. Aynen. Evet. Dediğin gibi. Burak geliyor mu? Burak e, şu üstten gidelim mi? Üstten yol var. Oradan da çabuk. İyi tamam. Allah. İyi hadi görüşürüz Burak.
Em, arkadaşlar Arkadaşlar ben şimdi gitmem lazım.
Tamam.
Benim bir işim çıktı. Em, şey em, videoya like atın. Em, hakkınızı helal ederseniz sevinirim. Hakkınızı siz de helal edin. Görüşürüz. Alpay video devam çekiyor.
Yüzünü göstersene yazmış. Aynı şey.
A- arkadaşlar ben gösteremem ama Alpay videolarında gösteriyor zaten.
Evet. Hoş helal olsun. Hadi hakkını sana helal et Burak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi. O zaman biz de... Hadi görüşürüz. Burak sen gaza bas. Ben azıcık daha yavaş sürmeliyim. Ee, şu anda gördüğünüz gibi çünkü bisiklet sürüyorum. Canlı da göster. Kardeşim buyur. Görmek istemişsin. Şöyle. yirmi dakikayı geçtik. Burak da maşallah Hızır gibi hemen önde kayboldu. Gördüğünüz gibi daha demin yanımdaydı. Gaza bastı gitti. Şöyle biz de devam sürelim eve doğru. Canlı yayını az kaldı, kapatırım ben. Ee, çünkü ben de hatta az kaldı eve vardım. İnşallah sizlerle çok canlı yayın çekebilirim arkadaşlar. Şu anda durun. Yasin canlı yayına çıkacaksın mı? Gördüğünüz gibi arkadaşımı da yolda gördüm. Sen de canlı yayına bir selamünaleyküm dersin.
Selamünaleyküm.
Bizim soyadımız Alpay.
Alpay selamünaleyküm.
Sizin soyadınız Alpay mı maşallah?
Göster bir.
Benim adım da Alpay. Sizin soyadınız da Alpay.
İyi. O zaman hadi Yasin. Ben devam gidiyorum.
Tamam. Wohin?
Eve gidiyorum ya. İyi hadi. Tak.
Yarın geliyor mu?
İnşallah. Her zaman dur.
Hat, dein Vater hat doch ja gesagt, gell?
He. Her zaman isteriz canlı yayını. Tamam inşallah. Metin mi bu? Hadi görüşürüz Yasin.
Hadi Alpay görüşürüz.
Hadi. Takipçilere de görüşürüz de.
Bis morgen hadi. Görüşürüz.
Birimi, birimimiz soyadım Alpay.
Hadi iyi günler.
Hadi görüşürüz Yasin. Benim adım Alpay, soyadım Akol. Şöyle gördüğünüz gibi devam. Bisikletle gidelim. Yolda arkadaşımı gördüm. Bu canlı yayın bayağı uzun olacak. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. İbo selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi. Umarım hoşunuza gidiyordur yani o sohbet. Benim soyadım Alpay. Tamam kardeşim, anladım. Ne güzel. Benim adım da Alpay. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu arayoldan mı geçeyim ya da evet bir saniye arkadaşlar. Ya da arabalar geliyor sonra. Ne kadar sürecek canlı yayın? Ee, kardeşim iki üç dakika sonra kapatacağım ben de canlı yayını herhalde. Ya da en fazla dört beş dakika en fazla sürer. Abi abone olayım mı? Kardeşim abone olursan çok mutlu edersin beni tabii ki. Abone olmazsan da canın sağ olsun. Abone olursan da mutlu etmiş olursun beni. Evet. Gördüğünüz gibi canlı yayınımız sağlığa devam ediyor. Olurum abi. Sağ olasın kardeşim. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok teşekkür ederim. Diğer canlı yayın ne zaman yapacağımı bilmiyorum ama tam ne zaman çekeceğimi bilmiyorum diğer canlı yayını ama onu da çekerim inşallah. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi devam sürüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle şurayı da geçtik mi? Gördüğünüz gibi şu anda yirmi dakikada fazla bisikletle yoldayız. Burak az önce ayrıldı gördüğünüz gibi. Beni davet eder misin canlı yayına? Kardeşim ederim de bir saniye durmalıyım, nasıl olduğuna bakmalıyım. Bir saniye. Daha tam bilmiyorum. Ee, kardeşim nasıl olduğunu bilmiyorum. Oluyor mu ki onu bile bilmiyorum. Ol, oluyor herhalde ama evde bakmalıyım nasıl olduğunu herhalde. Şu anda bilmiyorum, özür dilerim kardeşim. Evet o zaman canlı yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abi abone oldum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ne kadar teşekkür etsem azdır hepinize. O zaman bir canlı yayınımızın da sonuna geldik. Kanala abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aboneyim sana yazmışsın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim hepinize. O zaman hadi görüşürüz. Hadi. Eyvallah. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Bay bay.